Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Yenimahalle'de bulunan Paçika Fırın'dayız ve yanımda işletme sahibi Hamdi Bey var. Hamdi Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler.
Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sektörde yeni olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Hamdi Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Hamdi Bey normalde 17-18 senedir ticaretin içinde olan çıraklıktan yetişmiş bir soğutucu ustasıdır. Aynı zamanda buranın artısında iki tane yetkili servisliğimiz daha bulunmaktadır. İstanbul ve Ankara'da Uğur yetkili servisliğimiz bulunmaktadır. Bunları yaparken böyle bir sektör değiştirme düşüncemiz oldu ve bu sektöre girdik. Yemek yemeyi çok seviyorum. İnsanlara hizmet etmeyi çok sevdiğim için bu işe girdim. Böylelikle başladık. Kısa bir süre oldu, 2 ay oldu. Ama her şeyi aynı zamanda koydum. Yani pastanesinden dünya mutfağına, kafeye, bütün her şeyi yerleştirdim buraya.
Aslında Hamdi Bey, değil mi? Daha öncesinde Uğur servisi yapıyorsunuz. Hatta şu an zaten hali hazırda 2 tane servisiniz bulunuyor.
Evet. Aynen.
Ama kendiniz de yemek yemeyi çok sevdiğiniz ve insanlara da bu anlamda hizmet etmek istediğiniz için Paçika Fırını açtınız.
Evet.
Zaten yeni bir işletme, daha çok bebek.
Evet.
Peki o zaman işletmenizden bahsedecek olursak Hamdi Bey, buraya gelen müşterilerimiz burada ne gibi hizmetler alabiliyor? Ürün çeşitlerimiz neler?
Dünya mutfağından pastaneye, tatlıya ve keyifli saatler geçirebilecek şekilde oturmaya bir yer açtık vatandaşlarımıza. Elimizden geldiği kadarıyla daha iyi hizmet verebilmek için bütün yelpaze ürünleri insanlara seriyorum. Ama ileride ne olur bilmiyorum. Şu anda sadece böyle bu şekilde devam edeceğiz.
Burası sadece bir fırın, pastane değil, değil mi? Burada yemek çeşitlerimiz de mevcut.
Dünya mutfağı mevcut.
Kesinlikle. İsterseniz birkaç kalemde sayalım, izleyicilerimiz de bilgilenmiş olsunlar.
Sarmasından, Adana'sından, Tutalım. Biz köftesi, hepsi var.
Köftesine. <laughs>
Yani dünya mutfağı deyince hepsi bulunuyor.
Bütün kesinlikle. Müşterilerimiz burada gelip hem yemeklerini yiyip hem de güzel vakit geçirebiliyorlar.
Tabii.
Peki ürünlerinizi nereden tedarik ediyorsunuz?
Çalıştığımız belli başlı kasaplarımız var. Et alma yerlerimiz var. Ürünlerimizi en organik şekilde getirmeye çalışıyoruz. Yani hiçbir şekilde marketten bir şey almıyoruz. Direkt organik şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz şu anda.
Peki Hamdi Bey, yaptığınız bu yiyeceklerin kalitesini nasıl sağlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle en önemli olan şey hijyen. Hijyenimizi çok yüksek seviyede tutuyoruz ve kendi yemediğimiz hiçbir şeyi insanlarımıza yedirmemeye çalışıyoruz. Kendi damak tadımıza güvendiğimiz için daha iyi şeyleri yönlendiriyoruz arkadaşları.
Değil mi?
Evet.
Zaten ustalarımız da değil mi? Çok yetenekli, yıllardır bu işte olan ustalar.
Dünya mutfağındaki arkadaşlarımız şu anda işinin en ehillerinden birileri.
İşlerin uzmanları aslında.
Evet, uzmanları.
Kesinlikle. Peki bir de sizin kendi aslında bulduğunuz bir içeceğiniz var değil mi? Bunu da ben izleyicilerimiz de bilgilensinler.
Evet.
Hatta özellikle bu içeceği içmeye buraya gelsinler istiyorum. Çünkü ben az önce tadına baktım.
Afiyet olsun.
Gerçekten hem fikir olarak inanılmaz, hiç akla gelmeyecek bir içecek olmuş. Hem de tad olarak mükemmel. Onun ne olduğunu o zaman şimdi buradan söyleyelim isterseniz.
Sıcak limonata olarak şu anda hizmet veriyoruz ve şu anda gelen müşterilerimiz sıcak limonata içebilmek için buraya tercih eden çok fazlasıyla. Sıcak limonatayı kendi üretimim, benim kendi yaptığım bir şey. Limon ayı geldiğinde Mersin'den kendim limonumu alıyorum, depoluyorum. Ondan sonra
Sırrımızı isterseniz çok da burada detay vermeyelim derim ben.
bu kadar. <laughs> İçerseniz anlarsınız.
<laughs> Mükemmel bir tadı var gerçekten. Herkesi buraya sıcak limonata içmeye davet ediyoruz.
Afiyet olsun. Evet.
Bir de Hamdi Bey, siz gerçekten çok hani vizyonlu bir işletmecisiniz aslında.
Teşekkür ederim.
Çünkü sadece fırın olarak değil, kafe olarak buraya işletip bir de burada canlı müziklerimiz var değil mi? Ondan da biraz bahsedelim isterseniz.
Evet. Şimdi sadece fırın olarak değil, pastane olarak değil, dünya mutfağı olarak değil. Dediğim gibi burada insanların geldiğinde daha böyle keyifli zaman geçirmeleri için elimizden geleni yapıyoruz şu anda.
Keyifli zaman değil mi?
Ve çarşamba, cumartesi, pazar günleri canlı müziğimiz var. Canlı müzik Karadeniz Kemençe günleri olarak geçiyor. Çarşamba ve cumartesi günleri.
Siz aslında Karadenizli olmamanıza rağmen değil mi? Çok seviyorsunuz Karadeniz müziklerini.
Aynen, ben Ankaralıyım, evet. Karadeniz'i çok sevdiğim için, devamlı gidip geldiğim için firmamızın ismi de Paçika, bez bebek demek. Karadeniz tarafından geliyor. Canlı müzikte de bayağı güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz ileriki zamanlarda.
Kesinlikle yani gelen müşterilerimiz burada hem müziklerini dinleyip çok keyifli zaman geçirip hem de ağız tadıyla lezzetli yemeklerini yiyebiliyorlar.
Evet. Aynen.
Peki paket servisimiz var mı?
Şu anda paket servisimiz var. Yemek Sepeti, Trendyol, Getir gibi
Mecralarda da varsınız.
mecralarda şu anda varız, evet.
Bu sektörde karşılıklı güven çok önemli biliyorsunuz. Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Güler yüzümüzle sağlıyoruz. Buraya geldiklerinde temizliklerimizle, hijyenimizle, yemeklerimizin lezzetiyle sağlıyoruz.
Değil mi?
Elimizden geleni her şeyi yapıyoruz şu anda.
Öncelik aslında müşteri memnuniyeti değil mi?
Aynen, aynen.
Zaten burada sıcak, samimi bir aile ortamı var. Başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz. Profesyonel bir ekip de var. Kaç kişilik bir ekipte çalışıyorsunuz?
Şu anda Paçika Fırın Demet Evler Şubesi'nde 22 çalışanımız mevcut.
Süper.
Tabii pastane kendi üretimimiz. Bizim burada Ankara simidi var. Kara fırın olarak geçiyor. Kara fırınımız var. Bu şekilde garsonlarımız, çalışan arkadaşlarımız hepsi bu şekilde 22 kişi.
Hangi saatler arası açık işletmemiz?
Sabah 5'te kara fırınımız yanar. Gece 12'de dükkanımızı kapatırız.
Haftanın 7 günü sabah 5'ten değil mi akşam 12'ye kadar burada hizmet veriyorsunuz.
7 günü. Evet.
Adres olarak tam açık adreste söyleyin isterseniz Hamdi Bey. İzleyicilerimiz de size ulaşabilsinler.
Demet Lale Mahallesi, İvedik Caddesi, No 87'ye C Yeni Mahalle adresinde bulunuyoruz.
İletişim ve sosyal medya Instagram ismimizi de paylaşalım isterseniz.
Paçikafırın.cafe Instagram adresimiz. 541 229 66 29 numaralı telefonla da her türlü ulaşabilirler.
Instagram'a Paçika Kafe yazarak sizi takip edebilir ve size de oradan ulaşabilirler.
Evet. Evet.
Peki son olarak ben size şu soruyu sormak istiyorum. Bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz neler?
Güler yüzüm. İnsanlara davranışım ve
Aslında çok gerçekten sıcak samimi bir insansınız ve o zaten bize de geçti.
teşekkür ederim.
Ve siz insanların rahat etmesi için, huzurlu zaman geçirmesi için elinizden gelen her şeyi aslında yapıyorsunuz, sağlıyorsunuz bunu.
Evet. Ya şöyle, burada biz gerçekten aile gibiyiz. Elemanlarım, arkadaşlarım, ben onlara nasıl davranıyorsam onlar da Gelen müşterilerimize o saygı çerçevesinde davranıyorlar.
Ne güzel. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. İşimin uzmanıyım.